Herkese merhabayın. Bugün e, Camel tütün deniyoruz yine. Ama e, Kent Direnç Blue makaronunda şöyle göstereyim. Şimdi artık Camel'ı da e, bıraktım sayılır. Şimdi şeye geçeceğim. Yani J B Yellow'a geçtim. Ya arasında elli lira fark var ama hani değer mi değmez mi ona bir kere bakacağım. Ama şöyle e, silindir makarona sardığım Camel'ı göstereyim. Biraz daha şöyle incelteyim önce. Evet. Kent Direnç makarona sardım. Eğer görebiliyorsanız. Şöyle bir makaron var. Instark Gray diye geçiyor bu makaron. Ee, içinde dediğim gibi Camel var. Camel'da bir süre bunu kullanmıştım ve çok iyi geldi. Ancak Camel e, artık pahalanmaya başlıyor. Tütünü de çünkü iki yüz elli lira oldu. Şimdi yakayım bir yandan da. Gayet içim hoş. Öyle çok boğazı yakan ya da ciddi derecede rahatsızlık veren bir tahriş eden bir şey de yok. Tadı bir o kadar yumuşuyor. Evet. Şimdi bu sigaralarda Ö T V oranı düşmüş ama maktu vergi oranı artmış. Yani sağ cepten alıp sol cebe koymuşlar. Değişen bir şey yok. Ve buna rağmen iki lira zam gelecek. Ekstradan. Daha geçen geldi. yüz, yüz lira oldu benim uzun Winston Light. Yani şimdi iki lira daha zam gelecek. Zaten geçen aldım. Ee, pazar, bu pazartesi almıştım. Sigaram bitti. Akşama da bizim etkinlik vardı. Agalarla onlara gittik. Abi evlat acısı gibi içime oturdu ya. Saçlar da dağınık bayağı evde olduğum için bugün. Yani dediğim gibi hani Ö T V indirimi olurken bile zam geliyor.
Bir dakika. Hı. Annemler geldi, iki dakika, onları şey yaptım, yolladım. Dediğim gibi sigara gayet içimi hoş. Ağırlığı hani tam Kent Direnç Blue gibi. Onun dışında şöyle bir kutumuz var. Nasıl saklıyoruz Slender makaronları. Yani dediğim gibi makaronla e, tütün ayarını yaptınız mı gerisi zaten hallolur. E, gayet içimde hoş bu arada. Bir dakika. Yavaştan videoyu kapatayım. Mutfağa girecekler var. Şunu bitireyim dedim. Onun dışında okul bizim biraz yoğun geçiyor. Sürekli ödevler, dersler. Ondan sonra işte et, okulun etkinlikleri. Geçen hafta zaten full etkinlikteydim. İşte bir yat gezisi vardı bizim derneğin. Sonrasında pazar günü kahvaltı vardı kulübün. Oraya gittim. Ta Küçüksu'nun orada. Bizim okulun biraz aşağısında. Oraya gittik. İlber Hoca geldi. Onun biraz sohbeti işte. O da zaten hastaneye gitti. Çok kısa kaldı gitti yani. İmzalı bir kitap da aldık. Bizim üst hocaların. Bir tane kitap yazmıştı onlardan biri. Onun kitabını verdi bana. Onun dışında etkinlikler güzel. Hani öyle katılıyorum. Daha sonrasında derneğin etkinlikleri oluyor. Onlara gidiyorum. Onun dışında işte sürekli haftalık Avrupa Birliği'nin ticaret ticari durumunu rapor ediyorum hocaya. İşte güncel kalın, mevzudan haberdar olun diye. Onun raporunu çıkart, hazırla falan.
Genel olarak okul böyle. Bir çarşamba günü hani boş sayılırım çünkü sabah online dersim var. Ona girip çıkıyorum. Onun dışında gerisi hep okulda. Sadece pazartesi, salı full okuldayım tam gün. Çarşamba ev boş, perşembe yarım gün. Hani ikiden sonra gidiyorum. Cuma günü de tek bir dersim var. ikiden beşe kadar. Ona git gel, o kadar. Başka öyle çok anlatacak bir şey de yok. E, ders dediğim gibi yoğun, hep dersler derslerle geçiyor. İşte arada etkinlikler çıkıyor, onlara gidiyorum. Bir su alayım. Genel olarak böyle. Videoyu da burada bitireyim. Az bir şey kaldı zaten. Ee, bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hatta bugün bir tıraş videosu çekerim. Sakallar da uzadı zaten. Bir ustura yaparız bugün. Bir tıraş videosu çekerim. Onu da gece yollarım. Bunu şimdi hemen yollarım. Tıraş videosunu da gece yollarım. Onun dışında diğer videolar gelir. Camel Black deneyecektim ama bir türlü deneme fırsatım olmadı. Hani hep çünkü sürekli kısa vaktim oluyor. Mecbur hemen kendi kullandığım sigaramı alıp öyle günlük hayatıma devam ediyorum. Hani o yüzden pek sigara deneme şeyi pek olmuyor bu ara. O sıra videoları yine gelir. Ustura tıraş videoları yine gelir. Hep bir şey yapacağım diyorum. Tam o sırada kadraj ayarlamış. Tam o sırada aksilik çıkıyor. O yüzden ben de tabii bir şey yapamıyorum. Yani değiştiremiyorum da durumu. Yani dediğim gibi. Ama e, Camel tütünü içecekseniz, ki buraya geleyim son kez. Camel tütünü içecekseniz bu makaronla için. Hem e, yüz gramlık paketten bir en kötü yüz otuz yüz kırk tane çıkıyor. En kötü.
İyice sıkıştırırsanız yüz yirmi olur. Hani çok bayağı bir sıkış, iyice sıkış tıkış yaparsanız tütünü yüz yirmi tane çıkar ama normal hani içimli yaparsanız yüz otuz yüz kırk tane çıkar. Yani bu konuda içiniz rahat olsun. Daha hani daha avantajlı geliyor. Günde işte bir paket iç, içtiğinizde varsayarsanız aylık size bir üç yüz bir bir iki yüzde bir buçuk arasında bir şeye denk geliyor ama bir buçuk olmuyor genelde. Yani bir üç yüz elli, bir dört yüz o civarda bir şeye denk geliyor. Evet, zaten bitti sigaram. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.